Romanya'nın Maramureş ilinin Sapanta köyündeyiz. Sapanta köyünü farklı kılan özellik Sapanta'nın mezarlığı. Çok enteresan, değişik, eğlenceli, farklı bir ma- e, mezarları var. Bir gezelim bakalım. Sapanta'nın sokaklarında, caddelerinde yöresel kıyafetler, elbiseler, süs eşyaları satan dükkanlar bulunmakta mümkün.
Üzerimdeki de yöresel bir kıyafet. Yine Sapanta'daki yerli halkın nasıl deniyordu? E, el emeği göz nuru olarak yaptıkları e, kaneviçeler, e, renkli kilimler, el dokuması kilimler, danteller, masa örtüleri, bizdeki çeyizlik malzemeleri burada çok çok bulunuyor. Burada çok çok satılıyor. Fiyatları da e, çok uygun. Sapanta, Romanya'nın başkenti Bükreş'e arabayla veya trenle yaklaşık on saatlik bir uzaklıkta. Maramureş ilinin en büyük şehri olan Baia Mare ise bir buçuk saatlik mesafede. Ukrayna sınırına da yarım saatlik hemen.
Sapanta'da Mutlu Mezar denilen mezarlığın girişi, buradan giriş yapılıyor. Giriş beş lei ücreti. Romanya'nın Maramureş ilinde Sapanta köyündeyiz. Sapanta köyünde mezarlıktayız. Gördüğünüz üzere şu an mezarın içerisindeyiz. Mezarlar çok ciddi, mezarlar çok serin, mezarlar bazen yeri geldiğinde çok korkutucu yerlerdir. Mezarlar, ama burası farklı bir mezar. Maramureş mezarlığı komik bir mezar. İnsanların hayatında yaşadığı komiklikler yazdıkları bir yer. Maramureş mezarlığı insanların hayatta yaptığı etkinlikleri, işi gücü yazdıkları bir yer. Öyle farklı bir yer, süslemeli, nakışlı, enteresan bir yer.
Bu mezarda ağlamak yasak. Tabiri caizse ağlayanı dövüyorlar. Eğlenceli ve mutlu olmaya yönelik olarak tasarlanmış, yapılmış, oluşmuş bir mezar. Zaten meşhur olması da buradan geliyor.
Mezarı gezerken mezar hakkında birkaç not paylaşalım. Öncelikle Rumenler ölümün bir yok oluş olmadığına, öldükten sonra da bir hayatın var olduğuna inanıyorlar. Buraya gelecek olursak bu mezarı da kurucusu diyelim artık, Stan Ioan Patras adında bir Roman. Stan Ioan Patras daha henüz dokuz yaşında iken Birinci Dünya Savaşı'nda babasını kaybediyor, yetim kalıyor. on altı yaşına geldiğinde ise Ioan Patras kendisinde şiir, resim, heykeltıraşlık yeteneğinin olduğunu fark ediyor ve bunu kullanmak istiyor. Bunun için de Sapanta köyünün tepesinde yer alan köyün mezarlığına çıkıyor. Orada ilk başlarda sade mezar taşları ve haçlar yapıyor. bin dokuz yüz otuzlu yıllara geliniyor ve bu yıllarda köyün etrafı mayınlarla kaplı. Köy halkı köye girebilmek için öncelikle koyunları sürüyorlar. Koyunlar geçtikten sonra mayınlara basmadan köye girebiliyorlar. Tepeden bu durumu Ioan Patras izliyor ve kendisinde bu durum çok derin izler bırakıyor. bin dokuz yüz otuz beşli yıllara gelindiğinde ise Ioan Patras artık mavi ile renklendirilmiş ağaç mezar taşları yapmaya başlıyor ve bu şekilde mezarlık oluşuyor.
Bu mezar taşlarını yapan ustalar şu an hala yapıyorlar. Ve bunları e, yapıp bu mezar taşları, yani taş olarak mezar taşı alıştığımız için taş diyoruz. Meşe ağacından yapılıyor. Yapımı da yaklaşık iki aylık bir zaman alıyormuş. İnsanlar ölmeden önce de sipariş verip bu şekilde mezar taşlarını hazırlatabiliyorlarmış.
Bu mezar taşlarındaki renkler mavi cenneti temsil ediyormuş, yeşil yaşamı temsil ediyormuş, kırmızı tutkuyu, sarı gençliği, siyah ise yaşlılığı temsil ediyormuş. Birkaç tane mezar taşına bir göz atalım bakalım neler yazmışlar, kimmiş bunlar. Aa, genç olarak dinleniyorum. Adım Girinci Georgia. Küçüklükten beri çok hoşuma giderdi farklı ülkelerde gezinmek. Para kazanmak, iyi geçinmek isterdim. İyi de kazandım. Araba satın aldım. Araba sonum oldu. Daha çok yaşamak isterdim erken ölmek yerine ve güzel bir karım olsun isterdim karanlık bir çukur yerine. Burada ben dinleniyorum. Adım Stan Aksene. Dünyada yaşadığım vakit çalışmayı çok sevdim ve çok iyi misafirperver idim. Herkes bunu size doğrulayabilir. Evet, miras bıraktım. Devlette işe girdim. Emekli olana kadar iki çocuğum oldu. Büyüyene kadar yetiştirdim. Benim Maria yeğenim, Tanrı sana yardım etsin. Çünkü benim başımın ucuna haç işaretini koyan sensin. Hayatımı yetmiş dört yaşında bıraktım.
Burada ben dinleniyorum. Adım Edian Maria. Dünyada yaşadığım sürece çok güzel ineklerim oldu. Genç yaşta dul kaldım ve çok sorunlarla yaşadım. Sonum geldi. Üç günde göçtüm. Ben bu hayatı altmış sekiz yaşında terk ettim.